Arkadaşlar merhaba. Bugün iki bin on iki model Corsa D'nin içindeyiz. Şöyle bir vites topuzumuz var. Oldukça yıpranmış. Ee, bunun değişimini yapacağız. Ee, ürünümüz bu. Trendyol'dan aldık. Şu şekilde Michelangelo. Şimdi önce söküm aşamasına geçelim.
Evet.
Çok iyi. Yanlardan hafifçe kanırtınca zaten kendini bırakıyor. Tamam. Kaldıralım, kaldıralım, kaldıralım. Evet arkadaşlar. Şimdi burada yapmamız gereken öncelikle geri vites mandalının klipsini açmak olacak. Evet, yukarıdan şöyle yapalım. Şu şekilde bunu boşa çıkartıyoruz. Daha sonra ise şunu da çekerek şu şekilde bakın. Hemen de elimize geldi.
Tamam.
Arkadaşlar eski vitesimizi söktük ama bize lazım olan bir parça var. O da şu beyaz parça. Ee, bunu yeni vites e, setimize taşımamız lazım. O yüzden sökmemiz lazım. Yasin şimdi söküyor bunu. Evet. Şimdi onu yeni vites setimizin içine takacak. Eskisini bırakacak. Evet. Eskisinden söktük.
Evet.
Şimdi yeni sete takıyoruz.
Takıyoruz bunu.
Aynı yönde dikkat ederek Yasin onu yerleştirdi.
Tamam.
Şimdi montajını yapacağız.
Şimdi yerleştirme.
Evet, yerine oturtuyoruz yavaşça. İndiriyoruz, indiriyoruz. Evet. Önce beyaz olanı mı sabitlemek gerekiyor yoksa mandalı mı?
Önce e, tamamen oturtturduktan sonra e, geri vites mandalını yukarı çekiyoruz.
Evet.
Sonra beyaz olanı buraya bastırdığımızda klips tık diye oturuyor zaten.
Tamam. Gayet basit.
Tamam. Sonra şimdi bırakabiliriz.
Evet.
Sonra körüğümüzü indiriyoruz. Bıraktıktan sonra körüğü yavaşça
İndiriyoruz.
indiriyoruz. Zaten oturuyor, rahatça oturuyor.
Çerçevesi. Evet, hemen.
Tırnaklara oturdu. Şöyle de körüğü de düzelteyim.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir sıkıntı oldu. Biz bunu o şekilde monte ettik ama e, araba geri vitese geçmiyor. Geri vitese geçtiği zaman ya da tekrar birinci vitese geçmiyor. Bunun sebebi de aşağıya fazla oturuyor. O yüzden biz bunu doğru konuma şimdi şöyle cırt cırt kelepçe dediğimiz plastik kelepçeyle sabitleyeceğiz.
Tamam. Evet, cırcırı takıyoruz şimdi. Bu şekilde sıkıştırdık. İyice çekiyoruz, sıkıştırıyoruz.
Fazlalığını
Fazlalığı da pense yardımıyla kesiyoruz.
evet.
Bir deneyelim. Evet. Birinci vitese rahatça bu şekilde geçiyor. Mandalı çektiğimde geri vitese de rahatlıkla geçiyor.